Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir üniteyle karşınızdayız. Uygarlığın Doğuşu ve İlk Uygarlıklar ünitesini anlatacağız. Şimdi tarih öncesi devirlerle başlıyoruz bu ünitemize. Şimdi biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, yazının bulunmasından önceki dönemi tarih öncesi diye adlandırıyoruz ya da prehistorya diyoruz. Ön tarih. Şimdi tarih öncesi devirleri kullanılan malzemenin cinsine göre biz dönemlere ayırdık. Birincisi dedik ki taş devri. Taş devrini kendi arasında üçe ayırdık. Eski taş, orta taş, yeni taş. Eski taş çağında kendi arasında alt paleolitik, orta paleolitik, üst paleolitik diye ayırdık. Ee, yeni taşı da çanak çömlekli, çanak çömleksiz diye ikiye ayırdık. Yani e, taş devri önce üçe ayrılır. Bir, eski taş ya da paleolitik. İki, orta taş ya da mezolitik ya da epipaleolitik. Üç, e, yeni taş ya da Neolitik dönem diye üçe ayrılır sevgili arkadaşlar. Bunların da kendi alt e, alanları, alt bölümleri var. Şimdi maden devri, bir de maden devri var. Maden devrini de kendi arasında üçe ayırıyoruz. Bir, kalkolitik dönem dediğimiz bakır taş çağı. İki, e, tunç çağı. Tunç çağında gene kendi içerisinde ilk tunç, orta tunç, yeni tunç diye ayırıyoruz. Üçüncüsü de demir devri şeklinde devirlere ayırıyoruz. Şimdi e, önce şeyle başlayalım. Eski taş ya da paleolitik dönemle başlayalım. Şimdi eski taş çağı, paleolitik dönem milattan önce iki buçuk milyon yıl öncesiyle başlar. on iki bin yılına kadar tarihlenir. Yani iki milyon milattan önce iki milyon beş yüz bin, milattan önce on iki bin yılları arasına tarihlenir. Şimdi bunu üçe ayırmıştık. Alt paleolitik, orta paleolitik, üst paleolitik diye. Önce alt paleolitikle başlayalım. Alt paleolitik dönem milattan önce iki milyon beş yüz bin ile milattan önce iki yüz bin yılları arasını kapsar. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu dönemde Homo habilis, Homo erectus yani dik yürüyen insan ve Homo heidelbergensis olarak adlandırılan ilk insanlar yaşamışlardır. İlk insan türü olarak kabul edilen Homo habilisler e, taş aletler yapmışlar ve bu nedenle onlara becerikli insan anlamına gelen Homo habilis adı vermiştir. Yani onlar taştan aletler yaptıkları için becerikli insan anlamına gelen Homo habilis demişler. Homo erectuslar dik yürüyen insanlar. Ee, tabii büyük bir ihtimalle konuşan ve ateşi bu dönemde bilinçli olarak kullanan Homo erectusların grup halinde örgütlenerek avcılık yaptıklarını gösteren birçok kanıt mevcuttur. Orta Paleolitik ise milattan önce iki yüz bin ile milattan önce kırk beş bin, kırk üç bin o civara tarihlenir. Bu dönemde Neo Homo neanderthalensisler yaşamıştır. Bu Homo neanderthalensisler ilk defa ölülerini gömen insanlardır. Ve bunlar da ölülerini gömme yöntemlerinden anladığımız kadarıyla öteki dünya inancına dair bilgiler görülmektedir. Tabii bu savaşçı bir topluluk olduğunu da şuradan anlıyoruz ya da avcılıkla uğraştıklarını. Mızrak ilk defa bu dönemde görülmüştür. Gene Venüs adı verilen kadın heykellerine de ilk defa e, Orta Paleolitik'te rastlıyoruz.
Üst Paleolitik ise milattan önce kırk beş bin kırk üç bin ila on iki bin arasına dönemlenir, tarihlendirilir. Bu dönemde Homo sapien yani akıllı insan adı verilen son insan türünü, modern insan türünü bu dönemde görmekteyiz sevgili arkadaşlar. Şimdi dedik ki alt, orta, üst paleolitik diye ayırdık. Peki paleolitik dönemin genel özellikleri nedir? Bir kere paleolitik dönem insanlık tarihinin en uzun dönemidir. İnsanlık tarihinin en uzun, çünkü milattan önce iki milyon beş yüz binden başlıyor, milattan önce on iki bine kadar geliyor. Dolayısıyla insanlık tarihinin en uzun dönemi e, bu dönemdir. Bu dönemde tüketici ve göçebe yaşam tarzı vardır arkadaşlar. İnsanlar bu dönemde mağaralarda, ağaç kovuklarında veya kaya sığınaklarında yaşamışlardır. Bilinçli toplayıcılık bu dönemde henüz yok. Bu dönemde hayvan leşleri, ağaç kökleri, işte yemişler toplanmış e, ve insanlar tabii bu dönemde on beş yirmi kişilik gruplar halinde hareketli bir yaşam sürdürmüşlerdir. Üst Paleolitik'te insanlar geliştirdikleri aletlerle yaşamlarını biraz daha e, ileriye taşımışlar. Taştan, kemikten, işte boynuzdan kesici ve delici aletler yapmışlardır bu dönemde. Peki bu Paleolitik dönemin e, en eski yerleşim yerleri nerede? Bir kere dünyada Paleolitik döneme ait en eski yerleşim yerlerinden biri Fransa'daki Lascaux ve İspanya'daki Altamira mağaralarıdır. Peki Anadolu'da bu döneme ait en eski yerleşimler nerede? En eski yerler nereler? Bir kere milattan önce bir milyon üç yüz bin, bir milyon iki yüz bin arasına tarihlenen e, Gediz Deresi tekil buluntusu var ki e, bu en eskisidir. Gene Konya Dursunlu milattan önce dokuz yüz doksan bin yedi yüz seksen bin tarihler arasına e, tarihlendirilir. Onun dışında Gaziantep Dülük milattan önce e, altı yüz bin e, civarına tarihlendirilir. Milattan önce e, iki yüz doksan binlerde İstanbul Yarımburgaz mağarası ve bir de gene Antalya Karain mağaraları bu dönemdeki Anadolu'daki en eski yerler arasında zikredilebilir. Şimdi tabii bunlardan e, sevgili arkadaşlar Konya Akşehir Dursunlu fosil yatakları Anadolu'da insan varlığına ilişkin kalıntıların ele geçirildiği en eski buluntu yeridir. Akşehir, Konya Akşehir'deki Dursunlu fosil yatakları Anadolu'da insan varlığına ilişkin kanıtların ele geçirildiği en eski buluntu yeridir. Ee, şeyde ise Gediz Deresi tekil buluntusunda ise e, bu insan kafatası fosillerinin bulunduğu ilk yerdir. İstanbul Yarımburgaz Mağarası iki yüz yetmiş bin, üç yüz doksan bin o civarlarda ilk insanların yerleştiği tespit edilmiştir. Gene Antalya Karain Mağarası Anadolu'da insana ait en eski kemik kalıntılarının barındırdığı bölge olması açısından önemlidir.
Şimdi geldik Paleolitik dönemden Mezolitik ya da Epipaleolitik ya da Orta Taş Çağı'na. Şimdi Avrupa'da bu döneme Mezolitik dönem. Orta Doğu ve Doğu Akdeniz'de ise Epipaleolitik dönem adı verilir. Tabii e, Paleolitik dönemin sonlarında, sonlarına doğru buzulların erimesi insanların hayatında değişikliğe yol açmıştır. Tabii Orta Taş Çağı'nda da insanların yaşam biçimi buzulların erimesiyle değişmiştir. Bu dönemde artık düzenli toplayıcılık, bununla birlikte uzman avcılık ve balıkçılık faaliyetleri de başlamıştır sevgili arkadaşlar. Peki Orta Taş Çağı'na ait en önemli buluntular nedir diye sorarsak tabii ki e, mikrolit adı verilen çakmak taşından yapılmış aletlerdir. Tabii bu dönemin önemli e, özelliklerinden bir tanesi ilk kez bir hayvan, köpek bu dönemde evcilleştirilmiştir. Köpek bu dönemde evcilleştirilmiş ama köpeğin dışındakiler e, Neolitik dönemde evcilleştiriliyor. Bu dönemde ilk evcilleştirilen hayvan köpektir sevgili arkadaşlar. Bu döneme ait en eski buluntular gene Tacikistan'da Kuldara bölgesine aittir. Tacikistan'da Kuldara bölgesine ait buluntulardır. Peki Anadolu'da bu dönemin önemli yerleşim yerleri neresi? Antalya, Beldibi ve Belbaşı, e, Göller bölgesi Baradis, Ankara Macunçay ve Samsun Tekkeköy'ü bu yerler arasında ne yapabiliriz? Sayabiliriz. Neolitik dönem ya da diğer adıyla Yeni Taş Çağı. Bu dönem Anadolu'da milattan önce sekiz bin, milattan önce beş bin arasında tarihlenir. Ve bu dönemi biz çanak çömlekli ve çanak çömleksiz diye iki döneme ayırıyoruz. Az önce de söyledim, dedim ki köpek mezolitik ya da epipaleolitikte evcilleştirilmişti. Köpeğin dışında kalan hayvanlarda ne zaman evcilleştirilmiş? Neolitik dönemde evcilleştirilmiş. Bu dönemde obsidyenden çeşitli aletler yapılmış. Ayrıca çanak çömlek imali de bu dönemde başlamıştır. Bu dönem gene önemlidir. İlk kez su kenarlarına yerleşimler bu dönemde kurulmuştur. Ee, insanlar işte kulübeler mulübeler yapmışlar. Ee, burada yerleşim başlamış. Gene bu dönemde ziraat keşfedilerek tarımda sulama da gene nerede yapılmış? Ee, Neolitik dönemde yapılmış. Ateş Paleolitik dönemde bulunmuştu. Bu dönemde artık tam anlamıyla ateş kontrol altına alınmıştır. Sevgili arkadaşlar, bu döneme ait yerleşim yerlerine gelince e, Konya Çatalhöyük, Diyarbakır Çayönü, Burdur Hacılar, Mersin Yümüktepe, Tarsus Gözlükule ve Malatya Caferhöyük'ü sayabiliriz ki bunlardan Konya Çatalhöyük iki bin on iki yılında UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası'na dahil edilen, ülkemizden dahil edilen önemli yerlerden biridir ve dünyadaki en eski şehir yerleşmesi olarak kabul edilir Konya Çatalhöyük. Gene bu dönemde, son dönemde UNESCO Dünya Mirası'na alınan yerlerden birisi Şanlıurfa kent merkezinin on sekiz kilometre doğusunda Örencik Köyü yakınlarında bulunan Göbekli Tepe. Göbekli Tepe UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası'na dahil edilmiştir. Özelliği şudur: günümüze kadar keşfedilen En erken dini mimarinin içinde yer aldığı bölge Göbekli Tepe'dir. Gene Diyarbakır Çayönü dedik. Diyarbakır Çayönü'nün özelliği de şudur arkadaşlar. Doğu ve Güney Avrupa'daki en eski köy yerleşmesidir. Ayrıca Diyarbakır Çayönü ile Malatya Caferhöyük'te yapılan kazılarda dünyanın en eski buğday türlerinden birisi olan Emmer evcil buğdayı da bu iki e, şeyde bölgede yapılan kazılar sonucunda bulunmuştur. Bu da orada tarımın çok eskiye dayandığını gösterir. Maden devrini dedik ki maden devrini üçe ayırmıştık. Kalkolitik yani bakır taş çağı, tunç çağı ve demir çağı. Şimdi bunlardan kalkolitik ya da bakır taş çağı. İnsanların ilk buldukları ve en kolay işlenebilen madenlerin başında gelen bakır. Bakırı ilk buldular. E tabi e, bakırla birlikte taş da kullanıldı. Bu dönemde onun için kalkolitik yani bakır taş çağı diye adlandırılır. Bu dönemde insanlar biraz daha gelişmiş. İşte yerleşim yerleri büyümüş, etrafını e, surlarla çevirmişler. Ve bu dönemde artık özel mülkiyet ve bunun da bir kanıtı olarak özel mülkiyet ortaya çıkıyor. Bunun da bir kanıtı olarak ilk defa mülkiyetin sembolü olarak mühürün kullanıldığını görüyoruz. Bu dönemde bakırdan e, aletler yapılmış, çanak çömlekler üzerine geometrik şekiller çizilmiş. Ayrıca sevgili arkadaşlar bu dönemde ölüler ağzı açık küplere eşyalarıyla gömülmüştür. Ölüleri ağzı açık küp şeklindeki şeylere gömmüşler ve eşyalarıyla gömmüşler. Bu da bize zaten ahiret anlayışının olduğuna dair ipuçları verir. Peki bu döneme ait Anadolu'da nereler, nereler var? Bu dönemde Erzurum Pulur, Tokat Erbaa Horoztepe, Mersin Yümüktepe, gene Yozgat Sorgun'da Alişar, İstanbul Kadıköy'de Fikirtepe, Afyon Sandıklı'da Kusura, Denizli Beyce Sultan, Samsun İkiztepe, Çanakkale Truva, Kumtepe gibi yerleri Kalkolitik dönemin önemli yerleri olarak zikredebiliriz. Tunç Çağı'na geldik. Tunç Çağı'nda biliyorsunuz bakır kolay işlenebilir ama çok da dayanıklı değil. O yüzden bakırla kalayı karıştırarak tunç elde edildi. E tabi bu dönemde Tunç Çağı'nda ticaret gelişti. Tunç Çağı'nda ilk şehir devletleri kuruldu. E, Tunç Çağı Anadolu'da milattan önce üç bin ile milattan önce bin iki yüz tarihler arasında tarihlenir. Ve biz Tunç Çağı'nı üç bölümde inceleriz. Eski Tunç, Orta Tunç ve Yeni Tunç şeklinde. Eski Tunç Çağı üç bin milattan önce üç bin milattan önce iki bin yıllar arasında tarihlenir ve bu dönem hakkında çok fazla bilgi sahibi değiliz. Orta Tunç Çağı milattan önce iki bin ile milattan önce bin beş yüz tarihler arasında denk gelir. Bu dönem Anadolu'daki Asur ticaret kolonileri çağına gelir. E, o döneme getirilmişlerdir. Ve Anadolu'daki ilk yazılı belgeler de bu dönemdedir sevgili arkadaşlar. Anadolu'ya Asurlu tüccarlar yazıyı getirmişler. Yazı da ilk defa Kayseri yakınlarındaki Kültepe'de Kaniş Karum'unda e, bulunmuştur. Yani Anadolu'da tarih çağlarının başlangıcı e, Orta Tunç Çağı'dır ve Anadolu'ya yazıyı getirenler de Asurlu tüccarlardır. Yeni Tunç Çağı ise milattan önce bin beş yüz ile bin iki yüz, milattan önce bin iki yüz tabi tarihler arasına tarihlenir. Bu da Anadolu'daki Hitit İmparatorluğu dönemine denk gelir sevgili arkadaşlar. Bu döneme ait, yani Tunç Çağı'na ait Anadolu'daki en önemli yerleşimlerden biri Ankara Ahlatlıbel sayılabilir. Geldik Demir Çağı'na. Demir Çağı Anadolu'da milattan önce on üçüncü yüzyılda başlamış ve milattan önce üç yüz otuzlara kadar devam etmiştir. Milattan önce on üçüncü yüzyılda başlıyor ve milattan önce üç yüz otuzlara kadar devam ediyor Anadolu'da Demir Çağı. Tabi bu dönemde Anadolu'da, Anadolu Yarımadası çeşitli topluluklara ait büyüklü, küçüklü beyliklerin yönetimi altındadır. Mesela Güneydoğu Anadolu, Doğu Akdeniz ve kısmen İç Anadolu'da o dönemde geç Hitit şehir devletleri var. Doğu Anadolu'da Hurrilerin bir devamı niteliğinde olan Urartular var. Orta Anadolu'da Frigler var. İşte Batı Anadolu'da Lidyalılar var. Ege'de İyonyalılar. Bunların hepsi birer yüksek uygarlık kurmuşlar Demir Çağı'nda sevgili arkadaşlar. Geldik Mezopotamya'da kurulan uygarlıklara. Sevgili arkadaşlar, Mezopotamya dediğimiz coğrafya Toroslardan başlar, Basra Körfezi'ne kadar uzanır. Tabi Toroslardan başlayıp Basra Körfezi'ne kadar uzanan Fırat ve Dicle ırmakları arasında kalan bölgeye ne diyoruz? Mezopotamya diyoruz. Ve tarihte bereketli hilal olarak gösterilen Irak, Suriye, Lübnan, e, İsrail, Ürdün ve Güneydoğu Anadolu'da Şanlıurfa ve Harran'ı da kapsayan Yukarı Mezopotamya aynı zamanda dünyada tarımın ilk yapıldığı bölgedir sevgili arkadaşlar. Mezopotamya uygarlıkları içerisinde Sümerler, Elamlar, Akatlar, Babiller ve Asurları sayarız. Biz Sümerlerle başlayalım. Sümerler Irak'ın Bağdat şehrinden Basra Körfezi'ne kadar uzanan Güney Mezopotamya'da kurulmuştur. Bakın Güney Mezopotamya. Burada arkadaşlar mesela bir soru geldi. Yazı hangi bölgede ilk kez ortaya çıkmıştır? E, Sümerler'de olduğunu biliyoruz ama biz Sümerlerin Güney Mezopotamya'da olduğunu da bilmek durumundayız. Çünkü Ö S Y M o sınavda güney, kuzey, orta, yukarı, aşağı gibi sormuş. O zaman Sümer diye sormamış. Hangi uygarlıkta bulunduğunu sormamış. Mezopotamya'nın neresinde bulunduğunu sormuş. O zaman Sümerler Güney Mezopotamya'da, yani yazı nerede bulunmuş? Nerede ortaya çıkmış? Güney Mezopotamya'da. Sümerler buraya nereden geldiler? Yani Güney Mezopotamya'ya nereden geldiler? Irak'ın Bağdat şehrine, işte Basra Körfezi arasındaki o coğrafyaya nereden geldiler? Orta Asya'dan geldiler. Yani Orta Asyalı bir kavim Sümerler.
Sümerler buraya geldikten sonra burada site adı verilen şehir devletleri şeklinde önce örgütlendiler. Ve bu şehir devletleri içerisinde Ur, Uruk, Kiş, Lagaş en önemlileri arasında zikredilebilir. Sevgili arkadaşlar, Sümerler'de bu şehir devletlerini yönetenlerine, yönetenlere patesi veya ensi denmiş. Birden fazla şehir devletini e, eğer hakimiyeti altına alırsa Lugal, Sümer şehir ülkesi, Sümer ülkesinin tamamına hakim olursa da Lugal kalma unvanı alır. Tabi bu ensiler hem en yüksek rahip, hem yargıç, hem de komutan. Yani birçok vasfı beraberinde taşıyorlar. Demek ki patesi veya ensi şehir devletini yönetenlere baş yargıç, başkomutan, baş rahip gibi unvanları var. Eğer birden fazla şehir devletini alırsa Lugal, Sümer ülkesinin tamamına hakim olursa da ne adını alıyormuş? Lugal kalma unvanını alıyormuş sevgili arkadaşlar. Şimdi bu tabi Sümerler'de bu şehir devletleri ziggurat adı verilen tapınakların etrafında oluşmuşlardı. Yani şehri, şehir devletlerini zigguratın etrafına oluşturmuşlardır. Bu zigguratlar yüksek yerlere çok katlı olarak yapılmıştır. Sadece tapınak olmaktan öte bunlar aynı zamanda bir okul, aynı zamanda tahıl ambarı ve aynı zamanda rasathane olarak da ne yapılmış sevgili arkadaşlar? Kullanılmıştır. Tahıl ambarı, okul, rasathane ve tapınak olarak kullanılmıştır. Sümerler'de e, tablet evi deniyor okula. Tablet evi. Tablet evinin babası öğretmen, tablet evinin çocuğu öğrenci. Yani burayı bir aile gibi, aile ortamı gibi görüyorlar. Okula da önem verdiklerini gösterir. Şimdi Sümerler'de sevgili arkadaşlar, kral devletin yöneticisi, başrahip, başkomutan, başyargıç. Kralın yanında bir kraliçe var ve gene e, asillerden oluşan bir danışma meclisi, bir e, meclis var. Şimdi halk e, Sümerler'de çeşitli sınıflara ayrılmış. Soylular, köleler ve hürler olmak üzere sınıflara ayrılmıştır. Lagaş kralı Urukagina fidye bedel esası getirerek köleliğe son vermeye çalıştırdığı, çalıştığı Urukagina yasaları dünyadaki ilk yazılı yasalardır. Dünyada ilk yazılı yasaları gene Sümerler yapmış. Urukagina yasaları dünyadaki ilk yazılı yasalardır sevgili arkadaşlar. Sümer ordusu yaya ve atlardan oluşmuş. Savaş zamanı köleler hariç bütün Sümerler asker sayılmıştır. Dolayısıyla Sümerler'de e, köleler hariç tüm erkekler tabi asker sayılmıştır. Sümerler'de nasıl bir din anlayışı var? Sümerler çok tanrılı bir din anlayışına sahiptir. Ahiret anlayışı yoktur. Ve Sümerlerin en bilinen tanrıları Anu, Enlil ve Enki'dir. Bu tanrıları da bilmek gerekir mi bazen soru geliyor. Arkadaşlar bilmemiz lazım. Mesela iki bin on sekizde çıkan soruda en şey tanrıları Haldi'dir demiş mesela. Haldi kimin tanrısıdır? Dolayısıyla bunu da bu anlamda bilmek gerekiyor diye düşünüyorum. Sümer dili. Sevgili arkadaşlar, Sümer dili de Orta Asya kökenli olup Türkçe ile benzerlik göstermekte. Hani Orta Asya'dan zaten buraya geldiği için Sümer dili, Sümer dili ile ilgili e, biliyorsunuz Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde Sümeroloji bölümü var. Orada da bununla ilgili çalışmalar yapılmıştır. Sümerler e, dedik ya şeyler, zigguratlar hem tapınaktı, hem tahıl ambarıydı, hem okuldu, bir sürü işlevi vardı. Sümerler mabet ekonomisinin zorunluluğu ile milattan önce üç bin iki yüzlerde sembol yazısını, piktograf denilen sembol yazısını icat ettiler. Bu işaretler çiviye benzediği için çivi yazısı diye adlandırılmıştır. Dediğim gibi Sümerler okula tablet evi diyorlar. Öğretmene tablet evinin babası gibi isimler vermişler. Ve bu mabet ekonomisi dedik ya, onun bir zorunluluğu sonucu. Çünkü herkes artı ürününü getirip zigguratlara vermek durumunda. Bu da e, onları kaydetme zorunluluğunu ortaya çıkarmış ve yaklaşık milattan önce üç bin iki yüzlerde piktograf denilen sembol yazısı bulunmuş. Bu da çiviye benzediği için çivi yazısı diye adlandırılmıştır sevgili arkadaşlar. Şimdi tabii Sümerlerin bir diğer özelliği çok tanrılı dinlere uygun olarak mitolojilerini yazıya geçiren ilk uygarlıktır. Tabii Sümerlere ait Tufan, Gılgamış ve Yaratılış destanları vardır ve bunlar dediğim gibi mitolojilerini yazıya geçiren ilk uygarlıktır. Sümerlere bakıyoruz, bilim de vesaire de çok gelişmiş. Mesela astronomi ve astroloji gelişmiştir. E, burçları bulmuşlar, güneş saatini bulmuşlar, ay yılı esaslı e, takvimi hazırlamışlardır. E, matematik Sümerler'de gelişmiş, bunu görüyoruz. Çünkü dört işlemi, çarpma cetvellerini, yüzey ve hacim işlemlerini bulmuşlar. Daireyi üç yüz altmış dereceye bölmüşlerdir. Sümerler başka ne yapmış? Kuyumculuk, oymacılık ve heykel yapımı oldukça gelişmiştir. Gene mimaride kubbe, kemer, sütun ve tuğlayı da kim kullanmıştır? Sümerler kullanmıştır sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Sümer uygarlığından bahsettik. E, tarih öncesi dönemlerden bahsettik. Bugünkü dersimizi burada noktalayalım. Bir sonraki dersimizde Akadlar'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.